Hepinize merhaba Gebze TV izleyicileri. Bugün Gebze halkına ve özellikle de Z kuşağına eğitim sistemi ile ilgili sorular soracağız. Eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsun?
Yani bir açık öğretim lisesi mezunu olarak okuduğum liseye de dayanarak söylüyorum. Yani çok da güzel bir eğitim sistemimiz yok göründüğü gibi. Ben kendim okuyamadım derslerden değil. Ben insanlardan dolayı okuyamadım. Çeşit çeşit insan var dersi bölen, okula gelmeyen. Kimse okumak istemiyor yani Türkiye'de. Kimsenin böyle doğru düzgün bir hedefi yok. Hani bir fabrikaya gireyim, çalışayım, asgari ücretle geçineyim. Belirli partilere oy atayım, yeterli diyorlar.
Peki şu an eğitim sistemini değiştirme şansın olsaydı ilk neyi değiştirmek isterdin?
Ders saatlerini değiştirmek isterdim. Bence 40 dakika fazla. Yani çünkü çoğu insan yani 40 dakika hani bir iş yerinde zor dayanıyor zaten. Bir saat 40 dakika bence uzun bir süre. En azından daha kısa ve daha öz anlatılacak şekilde yapardım.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsun?
Ben kötü olduğunu düşünüyorum. Okuyan bile, benim babam tır şoförü. Öğretmen gelmiş ehliyetini almış, tıra çıkıyor. Var mı böyle bir şey ya?
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında değiştirmek istesen şu an ilk neyi değiştirmek isterdin?
Ben sistemi değiştirdim komple. Ben ilk başta Recep Tayyip Erdoğan'ı kaldırmasını isterdim bu koltuktan. Başka birisinin oturmasını isterdim.
Türkiye'de yaşadığın sürece şu anki şartlar altında bir gelecek görüyor musun eğitimde?
Hayır.
Yurt dışına çıkma şansın olsa çıkmak ister miydin?
Yurt dışına çıkma şansım olsa direkt uçarak giderdim ben oraya.
Eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eğitim sistemi hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. Yani nasıl diyeyim sana, vaka olmuş 30-40 bin. Biz hala okula gidiyoruz yani. Geçen hocanın teki gelmiş bana ölseniz de geleceksiniz okula falan filan diyorlar yani. Eğitim hakkında bir şey düşünmüyorum.
Peki şu anki eğitim sisteminde kendinde bir gelecek görüyor musun?
Hiçbir şey görmüyorum. Ben liseyi bitirim bırakacağım okulu. Ben bırakacağım. Bir meslek lisesine gidiyoruz. Belki mesleğimiz de olmayacak gittiğimiz şeyde.
Ya ben üniversiteye gidiyorum işte.
Yani mesleksiz kalacağız belki.
Yani şu an boşa okuduğumu düşünüyorum. Bir gelecekte görmüyorum kendimde. Çünkü Türkiye'de bir gelecek göremiyoruz.
Yani yurt dışında falan okunursa.
Yani yurt dışı fikri var. Tabii orada çıkmak için bilet almaya paramız yok. <laughs> Yani bak okuyoruz işte öyle bakacağız. Geleceğimiz yok ama.
Üniversite demişken KYK'nın verdiği burslar hakkında ne düşünüyorsunuz?
KYK'nın verdiği burs çok yetersiz. Bir kere yurtlar zaten bakımsız. 600 lira da kimseye yetmez. Onu arttırmaları lazım. İlk önce bir sistemin değişmesi lazım. Yurtlarda hiç önlem yok. Maske mesafe yok. Böyle yani.
Peki değiştirmek istesen şu an neyi değiştirmek isterdin?
Milli Eğitim Bakanlığı. <laughs> Onu değiştirmek isterdik. Yani süreci iyi yönetemediğini düşünüyorum ben.
Ömer sen ne diyorsun?
Ya o yüzden böyle.
Siz neyi değiştirmek isterdiniz?
Ben de Milli Eğitim Bakanı'nı değiştirmek isterdim.
Siz neyi değiştirmek isterdiniz?
Ben komple toplumun zihniyetini değiştirmek isterdim.
Neden?
Çünkü hani böyle Z kuşağı, M kuşağı mevzuları var. Hani aşağı görme, yukarı görme falan filan. Hani diyorlar öğrencilerin cebinde para var, bizim cebimizde 5-10 lira para oluyor. Onunla da okula gidiyoruz. Yemekler zaten 8-9 liradan başlıyor. Yetmiyor yani hiçbir şekilde. Ekonomi konusunda çok yetersiz kalıyor Türkiye.
Türkiye'deki eğitim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, birçok bölüm eksik Türkiye'de. Sadece sırf memur veya nasıl diyeyim, fabrikalarda çalışmak için okuyoruz resmen. Bir sürü bölüm eksik. Hani güzel sanatlardan tut, hani böyle yönetmenlik şey, hani sadece torpil gerekiyor bir yere gelebilmek için. İnsanlar da bakınca üzülüyor. Yani ben boş boşuna mı üniversite kazanayım gideyim, zaten bir yere gelemeyeceğim. İşte ben yurt dışına bakıyorum şu an. Oraya gitmeye çalışıyorum kendi mesleğim için. Yani eğitim sisteminin başında sadece matematik üzerine, matematik yapamayan çocuğa gerizekalı muamelesi yapılıyor. Mesela çok güzel şiirler yazan insanlar da var ama hiçbir yere gelemiyorlar. Matematik yapmak zorundasın diyorlar.
Bize sürekli ezber dayatılıyor. Hani hiç bize sormuyorlar ne istediğimizi, ne yapmak istediğimizi.
Hı hı.
Sürekli ezber dayatılıyor ve bu hiçbir şeye yaramıyor. Yani artık bunun da farkına varsınlar.
Mesela okullarda yeteneklerine göre ayrıştırılabilir. Başlarda kurslar verilebilir. Özellikle beden kursu ve güzel sanatlar kursu ağırlıklı olarak. Çünkü sadece hani derslerle bir yere gelinmiyor. Başka şeyler de, spora da yönelebilir birçok insan. Yani mesela ben bazı kurslara başvurmak istedim. Spor kurslarına aşırı derece pahalı. Neden bunu devlet karşılamıyor? Birçok yerde açmıyor. Sonra diyor ki sporcu yetiştiremiyoruz. Yetiştirebilirsiniz isterseniz yani. Ben birçok şey yapmak isterdim de hani imkanlar el vermedi. Şu anda gidemiyorum. Yaşım tutmuyor.
Peki Türkiye'deki eğitim sisteminde bir gelecek görebiliyor musunuz?
Şahsen ben göremiyorum geleceği.
Değiş yani.
Yok yani bizim geleceğimizi mahvettiler, nasıl görelim?
Şöyle söyleyeyim, birçok kişi yurt dışına şu an gidiyor. Benim bir sürü kuzenlerim falan gitti. Üzülüyorum yani, ben neden burada okuyayım da hani ülkemi kalkındırmak isterim açıkçası yaptığım işlerle ama yapacak bir iş fırsatım yok. Keşke yapsam, duyursam ülkemi. Yani bir projem var, inşallah onu gerçekleştiririm, Türkiye'mi duyururum da izin vermiyorlar. Yok.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsun?
Şu an eğitim hakkında hiçbir şey düşünemiyorum. RT'den Allah razı olsun. Maşallah başımızdan eksik olmasın.
Şu an değiştirmek isteseydin neyi değiştirirdin?
Şu an değiştirmek istersen neyi değiştirdin?
<laughs> Arkadan bir ses geldi.
<laughs> Cumhurbaşkanı tabii, kimi değiştiriyor?
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'deki eğitim sistemini beğenmiyorum. Ya çünkü insanların yeteneklerine göre bir şey yok. Yani arayış içinde yok. Türkiye bunun için bir ortam hazırlaması lazım. Yani yeteneklerimizi keşfetmek için de bir ortam hazırlaması lazım. İnsanlar yeteneklerini keşfediyor, keşfedemiyor. Bir de hem eğitim sistemi yeteneklerine üzere bir sistem de değil. Yani en başından temel olarak ilk önce yeteneklerimizi keşfetmek için bir ortam oluşturulmalı ve eğitim sistemi buna göre yapılanmalı.
Siz Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah aynı. <laughs> Direkt aynı şeyler.
Aynen.
Peki direkt neyi değiştirmek isterdiniz Türkiye'deki eğitim sisteminde?
Yani en baştan temelden alırdım bence. Yani çünkü en başta aile eğitiminden başlıyor bu eğitim. İlk önce ailelere uyarılmalı. Sonra ilkokulda da yani ona göre yönlendirmeli. Yani temelden alınmalı bence eğitim sistemi en başta.
Ya bir kere her şeyden önce çocukların zekasını atıyorum sayısal eşit ağırlık olarak belirleniyor. Mesela sayısal bir insanın annesi çocuğum sayısal diyor. Ya bu çocuk eşit ağırlık olunca geri zekalı olmuyor ki bu en üst düzey şey. Bunun temelinde mesela çocuğu futbol oynuyorsa ve matematiği kötüyse bu çocuğa herkes ya böyle kötü bakıyor. Ya olay eşit ağırlık ve sayısaldan ziyade en temelinde çocuğun yeteneğine göre ayrışmalı. Almanya bunun için gayet iyi bir örnek. Almanya'da insanların mesela bir yer açması için bile okuması gerekiyor. Mesela oradaki üniversite öğrenci sayısı Türkiye'ye göre az. Cumhurbaşkanımız da sağ olsun diyor ki buradaki üniversite öğrencilerimiz Almanya'dan çok daha fazla sağ olsun. Ya buradaki üniversite öğrenci sayısı çok fazla olunca bu bizim için iyi bir şey olmuyor ki.
Bir de ben şöyle bir şey ekleyeyim. Almanya'da mesela direkt mesleke geçiyorlar. Yani üniversitede okuyan öğrenci sayısı çok az. Direkt meslek eğitimine geçiyor. Yani bu da var bir de onunla alakalı.
Yani saçma yani.
Peki Türkiye'deki eğitim sisteminde bir gelecek görebiliyor musunuz?
Yok.
Yani
Atatürk gelse 10 yıl.
bayağı bir temelden yani bir 10-15 sene sürer yani değişmesi için.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsun?
Ben eğitim sisteminin çok güzel olduğunu düşünmüyorum. Çünkü eğitim sistemi diğer ülkelere kıyasla çok daha zor bir eğitim sistemi. Öğrencilerin çoğu da bundan şikayetçi.
Peki elinde olsa neyi değiştirmek isterdin?
Ben elimde olsa ilk başta sınavların şeyini değiştirmek isterdim. Çünkü insanlar şu şekilde zorlanıyor. Sınavlar sürekli değişiyor. Sürekli eğitim sistemi değiştiği için de insanlar sınavlarda ne yapacağını tam olarak bilemiyor.
Peki Türkiye'deki eğitim sisteminde bir gelecek görebiliyor musun?
Ben şu an göremiyorum.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eğitim sistemi eskiye nazaran bayağı kötü bir durumda. Her sene sınav sistemi olması zaten berbat bir durum. Öğrencileri sınavlarla sınırlandırmaları kötü. Çünkü öğrencilerin farklı alanlarda da yetenekleri varken hep kimya, fizik, matematikte sınırlandırıyorlar. Misal öğrenci Türkçeyi daha iyi yapabiliyorken matematiğe ihtiyaç duyuyor. Sınavda da bunlar kötü olarak yansıyor. Ondan sonra ülkede de değişik bir yargı var. Öğrenci güzel sanatlar okumak istiyor ama ailesi istemiyor. Tıp diye tutturuyor. Onlar kötü olarak etkiliyor öğrencileri. Genelde hep aileler baskıcı oluyor. Öğrencilerin ne istediğini düşünmüyor. Devlet de öğrencilere bu konuda destek vermiyor. Yetersiz destek veriyor verse de.
Devletin daha fazla destek vermesi lazım. Çünkü öğrencilerin de artık kendini geliştirmesi lazım. Amerika'daki eğitim sistemi daha farklıyken burada hep zorunlu eğitim sistemi olarak geçiyor. Düşüncelerim bunlar.
Peki siz Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani aynı şeyleri söyleyebilirim ama bu olay tabii ki de ekonomiye, ticarete ya da siyasi yerlere de kaydığı için bence temel olarak her şeyin bir düzene oturması gerek. Çünkü sadece eğitim sistemi değil, diğer alanlarda da sıkıntı yaşadığımız için insanlar kendilerini gösteremiyor kısacası.
Peki şu an Türkiye'de değiştirmek isteseydiniz eğitim sisteminde ilk neyi değiştirdiniz?
Hmm.
Sınav sistemi olurdu.
Evet, bence de sınav sistemi olurdu. Yani daha çok özel yetenekli sınavlar hazırlamaya çalışırdım. Yani sürekli akademik olarak bir şeyler hazırlamaya çalışmazdım. Mesela bu seneki üniversite sınavında sorular o kadar ileri dereceydi ki başarılı öğrenciler bile çok kötü sıralamalar aldı. Yani bir yer kazanmak için kendimizi paralıyoruz. Bu hem maddi manevi sıkıntıya sokuyor bizi hem de psikolojik baskı görüyoruz ve benzeri. Sınav sistemleri belki daha sistemli ve düzenli olsa bunları yaşamıyor olabilirdik.
Peki Türkiye'deki eğitim sisteminde bir gelecek görüyor musunuz?
Şu an zor.
Evet, zaten yani mezun olan öğrenciler Türkiye'den çıkmayı planladığı için eğitim sistemi değişse de çok bir katkısı olacağını düşünmüyorum. Çünkü göç vermeye devam ediyoruz.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani kötü. İyi olan bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ya ben de katılıyorum öyle yani, kötü bence de.
Peki Türkiye'deki eğitim sistemini değiştirme şansınız olsaydı ilk neyi değiştirdiniz?
Herkesin alanını daha erkenden yönelebilmesi için bir şey yapardım. Kendi alanını seçmesi için.
Evet, yani mesela üniversite sınavını değiştirmek gibi.
Hı hı.
Yani mesela bir öğrencinin illa istediği mesleği yapması için matematik çözememesi lazım. Yani kendi alanına biraz daha kolay bir şekilde ulaşması lazım. Öyle düşünüyorum.
Peki Türkiye'deki eğitim sisteminde bir gelecek görebiliyor musunuz?
Seçimlere kadar görmüyorum. Seçimlerden sonra da sonuca göre bakacağız yani. İnşallah bir değişiklik olur.
Ya bence de doğru söylüyor. Ben seçimlerden sonra da görmüyorum. Bence uzun bir süre kötü olacak yani.
Eğitim sistemimiz şu anlık aslında iyi değil. Normalde güzel bir eğitim sistemi bekliyorduk. Ama pandemiden sonra ben geçen sene mezun oldum. Normalde benim şu an üniversiteye falan gitmem gerekiyor. Ama malum pandemiden dolayı gidemedik. Bakalım bu sene dershanelere geldik. Biraz da oraya parayı gömüyoruz. Malum para olmadan bir şey olmuyor ülkemizde. Öyle yani şu anlık pek bir şey diyemiyorum. Önümde sınav devlet olduğu için pek bir şey konuşamıyorum. Size de kolay gelsin diyorum.
Peki Türkiye'deki eğitim sisteminde bir gelecek görebiliyor musunuz?
Gelecek yani eğer beyin göçünü durduramazlarsa çok bir gelecek göremiyorum şu an. Ama iş olanaklarını arttırıp Yani yeni bir mezun olmuş öğrenciden tecrübe beklemeleri çok saçma bir olay. Eğer bunu kaldırabilirlerse, beyin gücünü Türkiye'de tutabilirlerse neden olmasın?
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bir şey düşünmüyorum çünkü eğitim sistemi çöp. Bir öğrenciye bütün her şey yükleniyor ders konusunda. Her şey yani bir öğrenciye yükleniyor. Saçma yani.
Ben eğitimin yetersiz olduğunu düşünüyorum. Bence eğitim altyapısının baştan yapılması lazım. Yani çocuklara 9 saat ders verilmesi dünyanın en saçma şeyi. Bu kadar.
Peki Türkiye'de şu an eğitim sistemini değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Ben bir kere eğitim süresinin daha kısa olmasını isterdim. Onu değiştirirdim önce başta.
Bence baştan aşağı tamamen değişmesi lazım.
Peki Türkiye'deki eğitim sisteminde bir gelecek görebiliyor musunuz?
Hayır, kesinlikle hayır. Çünkü genelde bizim öğrencilerimiz sürekli bir üniversite olsun falan yani sadece bir yere yönelik oluyor. Yani öğretmenlik, sağlık üzerine direkt herkesin olduğu bir bölüme geçtikleri için işsizlik oranı da artıyor. Ama daha çok endüstri bölümleri falan çok boşta kaldığını düşünüyorum. O yüzden öğrencilerin de kendileri bir şeyleri yapması lazım ki yani açıkta kalmamaları lazım, işsiz kalmamaları lazım. Yani en rahat edecekleri bölüme gitmeye çalıştıkları için işsizlik oranı da artıyor. Eğitimde bu yüzden bir nevi birazcık da çöp oluyor tabii ki de.
Siz bir gelecek görüyor musunuz Türkiye'deki eğitim sisteminde?
Ben de göremiyorum. Böyle giderse bence Türkiye'de genç kalmayacak. Herkes beyin göçü yapacak. Ben de gitmeyi düşünüyorum. Biz de Almanya'ya gitmeyi düşünüyoruz mesela. Çünkü aynen bir gelecek göremiyoruz burada.
ÖYP'ler sağ olsun.
Okuyacağız ve işsiz kalacağız. Ben şu an okuyorum mesela ama işsiz kalacağımı biliyorum.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eğitim sisteminin yetersiz ve gereksiz bir şekilde kalıplaşmış olduğunu düşünüyorum.
Siz?
Sürekli değişen, yani sistem dediğim şey belirli bir ismidir. Yani kalıp olur, onun şeyi hakkında yapılır. Ama sürekli yeni birisi geldi mi sürekli sistem ona göre değişiyor. Mesela birisi geliyor, bu en iyi sistem budur diyor. Sonra bu değişmeyecek diyor. Sonra bir iki yıl içinde sürekli bakan değişiyor ülkede. Ondan sonra ne oluyor? O getirdiği sistemi kaldırıyor. Ben bunu tanımam diyor. Sonra bunu getiriyor. Bu en iyi sistem budur diyor. Ülkede sınav, çocuklar sınava çalışıyor. Sınava girecekler. Sonra diyorlar ki işte yok sistem değişti falan diye. Yani bir sürü şey oluyor. Sistem dediğimiz tek belirli bir şey olması gerekiyor.
Peki şu an Türkiye'de eğitim sistemini değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirirdiniz?
YÖK'ü kapatırım.
<laughs> Ben neyi değiştirmek isterdim? Yani ismi nedir? Tam böyle hani doğru bir sistem olsun ve hani en az bir 5-10 yıl değişmemesi lazım bir sistemin. Çünkü ona adapte olma süreci var öğrencilerin. Yani sürekli bir bilinmezin içinde çocukların boğulmasından daha iyidir bence. Tek bir belirli şeyin olması.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında bir gelecek görüyor musunuz?
Hayır.
Yani şu anlık bir şey yok ama yine belki yine bir bakan değişip yeni bir şey yaparsa belli olmaz yani.
Eğitim sistemi gerçekten şu an ülkemizde çöp. En başta bunu söyleyebilirim. İnsanlar alanlarına yönelemiyorlar. Hem işsizlik var, hem kendi alanlarına özel bir eğitim verilmiyor ülkemizde. En basitinden eğitimin birazcık daha açılması gerekiyor. Çünkü ben matematiğe yönelemiyorsam eğer, matematikten bir verim alamıyorsam, bu bana özel bir şey değilse bunu kullanmadan da bir iş olanağımın olması lazım geleceğimin için. Herkes her şeyi aynı yapmak zorunda değil. Ben matematiği bilmiyorsam neden psikoloji okumayayım ki? En basitinden bu var. Her bölümü okurken girdiğimiz sınav herkesi aynı yapmaya çalışıyor. İnsanlar farklıdır. Bunun değişmesi gerekiyor. Özellikleri farklıdır, yetenekleri farklıdır. Bundan kurtulmamız lazım.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben bir sistemin olduğunu açıkçası gerçekten düşünmüyorum. Sistem dediğim belirli bir seviyede gider, düzenli bir biçimdedir ama bizimki sürekli değişiyor. Ben lise mezunuyum. Geçen sene sınava girdim. Benim 2 senem çöp oldu zaten. Hiç ders görmeden sınava girdim. Şimdi yazık günah değil mi? O kadar para veriyorum, bir daha dershaneye gidiyorum. Niye benim sistemimi çöp ettin ki yani? Online eğitim dedi. İnterneti olmayan vardı, bilgisayarı olmayan vardı, telefonu dahi olmayan vardı. Bana ne, ne yapıyorsan yap. Hiç yani herkes kendi gibi görüyor. Kimsenin gibi değil ki.
Peki şu an Türkiye'de eğitim sistemini değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirirdiniz?
Ama en başta öğrencilerime daha çok yardım etmek isterdim. Çünkü en basitinden bir kitap 70 lirayken her öğrenci bunun katkısını alamaz. Her aile eşit değildir. Bunun bir yardım olması gerekiyor. Aynı şekilde dediğim gibi alanlara yönelik çalışmaların daha çok yapılması lazım. Herkes eşit değildir. Bunun önünün açılması gerekiyor.
Ben de aynı şekilde. Yani matematik bilmeyen biri neden psikoloji okuyamıyor ki? Veya neden hani doktorluk okuyamıyor ki? Bence insanlara eşit bir şekilde dağıtması gerekiyor bunu. Ama ben bu sene üniversite sınavına hazırlanıyorum. Adım Zehra. Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Çok güzel yönetiyor ne olursa olsun. Arkandayım. Bu sene oy kullanacağım. Oyum belli. Üniversiteye gideceğim bu sene. İnşallah.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yetersiz olduğunu düşünüyorum ve fazla şey olduğunu düşünüyorum, yani nasıl desem, fazla bilgi veriyorlar ama gereksiz bilgi veriyorlar. Yeterli bilgi vermiyorlar çocuk insanlara, kişilere. Sonra neydi onun adı?
Keseriz burada.
İlgi alanlarını yönlendirmiyorlar. Yani bir rehberlik de yapılmıyor bunun hakkında. İlgi alanları yönlendirme hakkında. Ve bunu düşünüyorum. Yani sınav sisteminin de çok saçma olduğunu düşünüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Eğitim sisteminin bakanların çocuklarının yurt dışında okuması ve Türk gençlerinin burada gereksiz bilgilerle ve gereksiz sistemin birbiriyle içinde yarıştırılarak saçma bir çocukları yarış içine sokulması bence saçma bir şey. Ve eğitimde fırsat eşitliği diye bir şey var. Zenginlerin ve bakanların, böyle siyasetçilerin çocukları yurt dışında okurken niye Türk gençleri burada saçma sapan bir sistemin içinde yarıştırılıyor? Ben bunu çok merak ediyorum.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani genel anlamda değiştirmek isteseniz neyi değiştirirdiniz?
Genel anlamda değiştirmek istesem ilk önce bu alımların, liselere ve üniversitelere alımların bu bir sınavla değil de 4 senenin not ortalamasıyla alınmasını, bunu ben bile akıl edebiliyorsam bu ülkedeki bakanların ve profesörlerin bunu akıl edememesi saçma bir şey. Çünkü çocukları böyle bir sistemde yarış içine sokmanın bir anlamı yok. Herkes not ortalamasıyla ve şeylerle, ilgi alanlarıyla bir bölümüne istediği gibi gidebilse bence daha iyi olur.
Eğitim sistemi belli bir yerde olduğu için zaten yaşlı kesim daha cahil olduğu için ve bu yüzden dolayı da görüşler, siyasi görüşlerden dolayı onların çoğunlukta olduğundan dolayı bilmem kaç yıldır 10 yıla yakındır şey değiştir, iktidar değişmiyor zaten. Ve bu değişmeden dolayı bize de etkiliyor.
Ben Akdeniz Üniversitesi'ni kazandım. Yani yurt başvurusu da yaptım. 3500'de yedekte çıktım ama hani bir türlü ev de bulamadım. Hepsi dolu. Boş olanlar da çok para istiyor. Hem de bayağı 3000 lira, 3500 lira. Yani ben öğrenciyim. Babam zaten fabrikada 4-5 milyara çalışıyor. Ben nasıl ödeyeyim 3000, 3500 lirayı? Belediyenin kendi yaptığı şeyde başvurdum, o da çıkmadı. O yüzden şimdi üniversiteye gitmiyorum mesela. Gebze'deyim halen.
Peki genel anlamda KYK'nın verdiği burs ücretleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onlar da çok yüksek. 600 lira, 700 lira. Aslında bence ücretsiz olması lazım. Üniversiteden mezun olduktan sonra 48 bin lira KYK borcu oluyor 4 yıl okuyan bir insan için. Zaten devletin kendi verdiği burs da 30 milyar oluyor. Biz 70 milyarla okulu kapatıyoruz. Eksi 70 binle. O yüzden
Peki KYK yurtları hakkında neler değiştirmek isterdiniz?
6 kişilik yurtlar var, 4 kişilik yurtlar var. Bence bunlar çok kalabalık yani. Hem de bu korona zamanında ikiye düşürtmeli. Üniversiteden çok yurdun olması lazım. Kütüphanenin olması lazım. Öyle.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eğitim sisteminin geliştirilmesini düşünüyorum. Yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yurt dışı ülkelerine göre daha düşük seviyede eğitim aldığımızı düşünüyorum ben.
Siz?
Kesinlikle çok kötü bir eğitim sistemimiz var. Ezbere dayalı bir sistem yapıyorlar. 8 sene vesaire ders gördükten sonra bir sınava girip ona göre yerleştiriyorlar öğrencileri. Bunu çok saçma buluyorum ben. Öyle yani.
Peki şu an Türkiye'deki eğitim sistemini değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Yani üniversite sınav sistemini değiştirirdim öncelikle. Ve eğitim aldığımız süre bence uzun. Mesela yurt dışında liselerde 3 yıl eğitim alınıyor. Bu tarz şeyleri daha yurt dışına bağlı, yani yurt dışına göre yapmayı düşünürdüm.
Aynı şekilde üniversite sınavı bana göre çok saçma bir şey. Yani öğrencinin istediği mesleği bir sınava göre değil de yeteneğine göre bir sınava girmesi gerekiyor. Matematik iyi değilse mesela istediği mesleğe gidememesi çok kötü bir şey yani.
Peki Türkiye'deki eğitim sisteminde bir gelecek görebiliyor musunuz?
Yani gelecek görüyorum geliştirilirse.
Ya İlla ki değiştirilir diye düşünüyorum ben de.
Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki kırmızı butondan abone olmayı, yanındaki çandan bildirimlerimizi açmayı, videolarımızdan haberdar olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.